Büyük hedeflere adım adım ilerleyin. Stok takibinden satışa, faturalandırmadan teknik desteğe kadar tüm işlemleriniz kontrol altında. İşinizi kolaylaştıracak akılcı çözümler. Nettekep entegrasyonu, kişisel verilerin korunması entegrasyonu, Luca M M P entegrasyonu, mali müşavir programı entegrasyonu, diğer muhasebe programlarına veri aktarımı. Ölçeğiniz ne olursa olsun. Tüm işletmeler ortak bir hedef belirler. Kâr etmek. Bunun için de stok takibi, satış, ödeme ve tahsilat takibi, süreç kontrolü, maliyet ve satış dengesi detaylı analiz edilmeli. İşletmenizdeki kasa, fiş, fatura, sipariş, banka, müşteri ve stok takibinin tek platformdan en kolay yolu Bien Teknoloji ürünleri. Kullanıcı dostu tasarım. Kurulumun ardından hangi fonksiyona nasıl ulaşacağınıza dair eğitim videosu karşınızda. Karşınıza çıkabilecek her türlü soru ve sorun için teknik destek hattımız yedi yirmi dört yanınızda. Gözünüze ve kullanım kolaylığına hizmet edecek sade bir arayüz tasarımı emrinizde. Tüm menülere tek seferde ulaşabileceğiniz bir platformla her fonksiyon elinizin altında. Gelişmiş arama modülü ile ihtiyacınız olan her rapor ve işlem bilgilerine kolayca ulaşın. Alt ikonlara dönüşen pencereler açık kalan sayfalarda kaybolmanızın önüne geçiyor. Kontrol elinizin altında. Sigortacı, emlakçı, galerici, poliklinik, mesleğiniz ne olursa olsun. Dışarıdan muhasebe hizmeti alan bir işletmeyseniz, stok, maliyet, satış, ödeme, tahsilat takibi, fiş, fatura işlemlerini tek bir noktadan yapmanıza olanak sağlayan yeni sistem, işlerinizi saniyeler içinde tamamlamanızı sağlayacak bir kolaylık sunar. Veri güvenliği. Farklı ortamlarda saklanan verileri tek bir sisteme taşıyor, kaybolma ve karışma durumuna çözüm sunuyoruz. Faturalandırma kolaylığı. Gelen ve kesilen irsaliye işlemlerinizi kolayca faturaya dönüştürme avantajını deneyimleyin. Kapsamlı banka işlemleri. Ticari ve kredi hesaplarınızı banka adları ile birlikte ister aynı anda ister ayrı ayrı kontrol edin. Güncel müşteri bilgileri. Cari hesaplarınıza ait farklı zamanlarda yapılan işlemleri istediğiniz zaman aralığında değerlendirin.
Stok takibi. Ürünlerinize ait stok takibi, maliyet ve kar zarar durumlarını inceleyin ve diğer tüm detayları kolayca takip edin. Veri analizi. Faturalarınızı, toplam maliyet ve kar zarar durumlarınızı kolayca görüntüleyin, raporunu alın. Kasa ve çek senet. Çek, senet, tahsilat ve ödemeleri, fatura kapatma, nakit hareketleri ve benzeri işlerinizi anlık olarak takip edin. E-faturada Bien farkı. Fatura dizaynı. Faturalarınızı istediğiniz şekilde dizayn edin, logonuzu ekleyerek saklayın ve raporlayın. Muhasebeleşme. Diğer E R P uygulamalarına da entegreli sistem muhasebe işlerini hızlı ve tutarlı hale getirin. G İ P iki bin beş bin fatura düzenleme. G İ P portalına giriş yapmaya gerek kalmadan tek bir ekran üzerinden kalem bilgileri faturanıza eklenir. G İ P iptal itiraz bildirimleri. İptal ve itiraz işlemlerinde G İ P portalına giriş yapmaya gerek kalmadan işlerinizi kolayca gerçekleştirin. E-dönüşüm çözümlerinden kolaylıkla faydalanın. E-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye, e-serbest meslek makbuzu. Üstün teknoloji. Mikro işletmelerin ihtiyaçları ve beklentilerine göre özel olarak geliştirilen yeni nesil yazılım, stok, maliyet, kasa, fatura, sipariş, banka ve müşteri bilgilerinin tek noktadan yönetimini sağlayarak iş yükünü hafifletiyor ve karlılığı arttırıyor. Teknik destek, hızlı aktif etme, uygun maliyet, yaygın çözüm, yüksek performans, fonksiyonel kullanım. Öne çıkan özellikler: Hızlı üyelik, mobil uygulama kolaylığı, fatura dizayn ve logo ekleme, G İ P iptal ve itiraz süreçleri takibi, bulut tabanlı teknolojiyle her yerden erişim.